Selam arkadaşlar. Hayırlı akşamlar olsun inşallah. Sen ne izliyorsun kız? Sen film mi izliyorsun sen? Sen film mi izliyorsun sen? Ne izliyorsun sen? Burada bir minik kuş var. Evet. Bebekleri varmış bu kızın bebekleri. Evet, Erva'nın bebekleri. Merhaba Erva. Merhaba, merhaba. Merhaba Erva. Merhaba, merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Biz de böyle yoğun gidiyoruz. Misafirimiz var. Küçük misafirimiz var. Yeğenim var. İstanbul'dan yeğenim geldi. Abisi geldi Erva'nın. Erva'nın abisi nerede kızım? Ben bu televizyonu kapatayım bence. Sen bana bakacaksın değil mi? Erva'nın abisi nerede abisi? Abi göster kızım bana hadi. Hadi kızım. Ervan da bu aralarda hastane işleri var yoğun. Şimdi yarın da işte ultrasonu vardı. Ultrasonu çektireceğiz. Kara şeyleri çok yüksek. B12'si çok yüksek. Sonra bu işte vücudunda bazı yerlerinde sivilceler çıktı. Onlar için ayrıyetten cildiye gittik, krem veriyor. Dişlerimiz var. Dişlerimiz için bayağı bir uğraşacağız. Bayağı bir dişler için de süreç başladı yani. Önce ilk muayenemizi olduk. Şimdi sıra bekliyoruz. Dişlerimiz çekilecek. Allah izin verirse inşallah. İyi geçerse. Dur kızım. Anneciğim gelir misin bana? Bana bak. Sonra aşılarımız yapılacak. Menenjit aşıları. 3 tane aşı. Sadece 3 aşı neredeyse 8 bin lira falan tutuyor. Ayrıyetten onlar da yaptırmamız gerekiyor. Çünkü bir ilaca başlayacağız. Jakavi diye bir ilaç. Jakavi herhalde. Bu ilaç işte bu Aicardi sendromunda falan kullanılıyormuş. Romatoloji işte romatoloji verdi. Onaylandı. Yurt dışı onaylı ilaç. Sağlık Bakanlığı onayladı. İlacı aldık ama kullanamıyoruz. Niye kullanamıyoruz? Çünkü Erva'nın enfeksiyon odaklı olmaması gerekiyor. Dişlerinin enfeksiyonları, dişleri işte çürük dişleri çekilmesi gerekiyor. Vücudundaki enfeksiyonların <clears throat> olmaması gerekiyor. Onları halletmem gerekiyor. O süreçte de anestezi alerjisi olduğu için ayrıyetten anesteziyle ayrı bir şeyimiz var. Sıkıntımız var diş çektireceğimiz için. Uğraşıp duruyor bu kızın annesi. Her gün bir şey, her gün bir şey çıkıyor. Ağızlarında hep aflar, yaralar olmuş. İştah yok. Uyku yok. Uğraşıp duruyoruz yani. Bizde durumlar böyle. Bu kızın annesi hafta sonu AYT'ye yok TYT'ye girdik. AYT'ye girmedik. AYT'ye yatırdık ama girmedik. Yani kızım gitmedi. Ben de gitmek istemedim ama TYT'ye girdik. Bakalım nasıl olacak sonuç bilmiyorum. Yani Şimdiki sisteme göre bir yanlış dört doğruyu getiriyormuş herhalde. Herhalde oradan biraz gider gibi geliyor. Bakalım, merak ediyorum doğrusu. Onu da girdik çok şükür elhamdülillah. Bu kızın annesi eğer becerebilirse 2 yıllık da olsa bir üniversite okumayı düşünüyorum. Çünkü örgün olarak da okuyamam. Evet, bu kızı bırakıp da gidemeyeceğim için dışarıdan bir üniversite düşünüyorum. Ama ne bölümü olduğunu daha karar veremedim. Birkaç bölüm düşünüyorum duruma göre. Artık daha hangisine yatkın yatarsa kafam ona bakacağım bakalım. Süreç, durum, puan durumu veya ki geçebileceğiz mi barajı. Ona göre bir bakacağız bakalım Allah'ın izniyle inşallah diyelim. Evet, Allah'a emanet olun diyelim. Hayırlı akşamlar. Bizden bu kadar. Evet, bu kıza dua et verin. Bu kıza dua et verin. Bu kızın annesine de dua edin. Evet. Bu kızın annesi de güçlü kalsın. Sağlığı yerinde olsun. Bu kıza bakabilsin. Evet. Değil mi kızım? Evet. Annesi de sağlıklı olsun değil mi Erva Hanım? Erva da sağlıklı olsun. Ne yaptın kızım? Buldun mu bir şeyler?
Buldum.
Ne buldun bakayım? Şekerler buldun. Kübra da arkadaşlarına şekerler dağıtacakmış. Şeker arıyor mutfaklarda. <laughs> Bayramdan kalanlar vardı. Onları toplamış. Evet. Bayramdan kalan çikolatalar, şekerler vardı. Erva'nın ablacı onları toplamış. <laughs> Toplamış onları. Toplamış, toplamış. Yerim ben seni ya, yerim. Evet. Bizde durumlar böyle. Hayırlı akşamlar olsun diyelim. Allah'a emanet olun. Dua eder, dua bekleriz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.